Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, kuzenimle birlikte bir sürü oyun oynayacağız. Üç tane oyun oynayacağız. Evet Göktürk.
Ne oynayacağız? Üç tane.
Evet, üç tane oyun oynayacağız. Ne sandın? Evet, oynayacağımız oyun üç tane oyun. Bir Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars diyorum. Dur. Bir Brawl Stars işte. İki Minecraft. Bunu ayrı oyn- oynayacağız. Ve üç Roblox. Bunu beraber oynayacağız.
Dur ben de yeni videoyu başlattım. Hepinize merhaba Evet,
Bugün yani bugün çok bayağı bir video çekmiş olacağız. İsterseniz Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'a giriyorum. İnternet çekmezse kusura bakmayın. Dur ben bağlanıp geleyim.
arkadaşlar.
Bağlandı, evet. üç tur oynuyoruz. Şimdi ben Max alıyorum. Gerek maça.
Biz e, şey Power of Play açsana.
Neyi?
Power of Play. Power of Play aç. Power of Play.
Ne? Power Play mi?
Power of Play aç.
Power Play mi? Power Play mi?
Power Play. Benim Power Play almam için ne yapmam gerek?
Bir tane karakterin yıldız gücü olması gerek.
Başka? Yıldız gücü kaç seviyede alınıyor?
dokuz.
Kaç?
dokuz. Ama çıkması gerek. O sıkıntı işte.
İşte.
Hesaplaşma, taş takını çift.
Benim kötü gollet dokuz seviye ama. Benim
Hayır. Demek ki çıkmamış. Şey çıkmamış. Yıldız gücü çıkmamış. Arkadaşlar bu arada babaannem de şu anda akşam. Gerçekten Ankara bir sorun çıktı. Ankara'ya maalesef on dokuz ya da bilmem on sekiz Ekim'de gideceğiz. Ekim ama Kasım. Ay Ekim diyorum, Kasım işte. Kasım Kasım.
Oğlum dur dur. Yine öldüm Nexomax.
Öldüm işte. Gek, gek kömek.
Three, two, one, blast off!
Buraya koyuyoruz. Um, böyle onu koyuyorsun, ışınlanıyorsun onu koyduğun yere. Hazır ver hadi. Hadi.
Minecraft'a geçiyoruz.
Minecraft'a geçelim. Evet, Minecraft'ta ev yapıyoruz. Yaratıcıda mı? Göktürk yaratıcıda mı? Bu arada yeni kale aldım. Demir gibi. Çok sert. Oyna dedik hemen. Buna girmeyeceğim. Gel. Ana. Arkadaşlar bir dakika. Ben bir çıkıp anda girdik. Mio şehrine giriyorum ben. Tabi gerçek adımı biliyorsunuz. Ama ayağım fena ağrıyor ya. Bugün burada kalıyorum babaannem gitti. Şu an akşam. Hadi sen de bir açır hele.
Evet, ben başlıyorum.
Evet arkadaşlar. Bunu yapmayacağım. Sonra yapacağım onu.
Arkadaşlar ben çok fena bir şey. Mete aklından geçiremez.
Şuraya yapacağım tam. Alışveriş merkezinin oraya.
Ben yerimi buldum bile.
Ben şehir yapıyorum. Yaptım.
Exo Exo Exo.
Hatta arkadaşlar evimi şuraya yapacağım. Ay kırayım şu bloğu.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş. beş yeter herhalde. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın. Daha var.
Ayrıca
B ya da D, D ile D ile bunun ne anlatıyor, ne alakası var?
Bizler burada ne diyor? Sabah bu söz bunlar neydi? Tarımsal faaliyetlerine kullanılıyor. Tarım tarım
Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Heh, oluyormuş. Tamam, iyi. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz.
Evet, yapıyorum ben.
Ben de yapıyorum. Şu anda Göktürk'ten konuşuyorum ha. İçeriden de sesler gelebilir. Ya abi Ankara gideceğim, ertelenmese çok yani çok mutlu olacaktım da. Şu anda çok üzgünüm arkadaşlar gerçekten. Geçecek. Kasım'da gelecek. Geçecek, geçecek. Lütfen beni mutlu etmek istiyorsanız aşağıdaki butonlardan abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten şu an çok üzgünüm.
Arkadaşlar bu videoya iki yüz bin like gelin. Tabii yüz bin aboneyiz. Olur olur.
Değil. Yazıyı Anadolu'ya
Arkadaşlar ne olur moral için bir tane like atın. Şu anda çok üzgünüm. Ağlamak istiyorum gerçekten. Ama ağlayamıyorum.
Ha hayır.
Kanka bugün senin canlı yayının vardı. Kuz Göktürk.
Yaptım dün.
Bugün yapacaktın.
Dün
Tamam. Şimdi şu köşeleri yapalım. Şurayı unuttuk. Tam yaptım.
Fırça nerede ya? Ocak. Bu ne? Ocak. Fırça yok mu ya? Fırça ha.
Ha fıçı. Fıçı arıyorsun değil mi?
Orada fırça, fırça,
Şöyle aç, al, açalım şurayı.
fırça, fırça.
Soruyu bir daha oku. Soruyu bir oku.
Git.
Ticari hayat diyor. Ticaret nereden olur? Para kızım, para ya. Para.
Ticaret neymiş?
Aşağıdaki Sümerlerin ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yazıyı icat etmişlerdir. Avcılık takvimi bulmuşlardır. Mızrakla taş fırını
Gökçe içeride ders yapıyor.
dönüştürmüşler. D.
Bu arada <laughs> gerçekten ortaokula gidiyor.
Yani bunlar da
Balık öldürmek.
Arkadaşlar ben en iyisi burayı kırıp gireyim. Geleyim. Çok uzun süre. Evet arkadaşlar yaptım. Kazdım yani. Bura bahçe gibi bir şey olacak. İçeri bir şey yapmayacağım zaten. Mutfak ne yapmayacağım. İki yatak ne koyacağım? Yatak koyacağım. Fırın koyacağım.
Ya hızlı hızlı. Sen bir an önce bitireceğim diye zorluyorsun ya.
Evet,
Yani tabii yavaş yavaş oku.
geçmişten teknoloji ve uygarlığın gelişmesinde farklı medeniyetlerin katkısı vardır. Soru.
Şurayı değiştireyim. Beyaz yapayım.
Farklı
Ya da beyaz yakışmadı. Kırmızı.
Günümüze kadar geliştirdi.
İyi oldu kırmızı.
Gelişmesinde farklı medeniyetlerin katkısı vardır.
Evet yaptım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu pek yapmazdım.
Ne kadar? Mesela.
Hayır.
Ha Mezopotamya uygarlıkları kurmuş ama sonraki geri zamanında geliştirmiş. Emircan kazandı bak.
A mı B mi C mi?
Ne kızım soru görmedik ki cevabı söyledik ya.
Mezopotamya yapıldı. Mezopotamya'da yapıldığı düşünülen aslında bahçeleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Babil'lere aittir. Babil kralı tarafından eşi için yapılmıştır. Dünyanın yedi harikasından Biridir. Aynı zamanda sığınak olarak kullanılmıştır. B ve D, C, B ve D arasında kaldı.
B ne diyor?
Babil kralı tarafından eşi için yapılmıştır. O zaman S. Aynı zamanda sığınak olarak kullanılmıştır.
<laughs> Şu anda bir sürü ses geliyor. Allah'ım bir bitmedi, bir bitmedi. Ben şu duvarları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir hal aldı evimiz. Böyle. Uzun sürdü ama gerçekten ya. İçi böyle.
Aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz? Milattan önce üç bin iki yüz yılının yazıyla icadı ya da tarih ve ilk çağlardan tarihi çağlara gelmiştir.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum ya. Evet arkadaşlar yaptım. Ana yapmadım, unuttum, pardondur.
Bu yana yapı
Yaptım arkadaşlar sonunda.
Demek ki A.
Kapı alacağım şimdi. Kapılar kısmından
Şurada milattan, şurada milattan önce iki bin nerede olmuş?
Tam dedim bu.
Milattan önce.
bu avluyu alıyorum.
O milat olmadan kaç yıl var geçmiş?
Milattan önce.
Yani yirmi bir yıl olmuş nasıl bir şey?
Kabaca bir yere koyalım. Doğru. Milattan sonra gitti bu tarafa. Bu tarafa doğru gittikçe şuraya iki binse bunun bu tarafı bin dokuz yüz doksan olmuş.
Evet devam. Koyduk şimdi. İçeriği yapıyoruz.
Eksi doksan. Ay bir şey oldu. Aklıma bakmamıştı. Ha.
Ne yapıyordu? Orada ne yapıyor?
Dur kazan.
Ya şunları diyordum girmeyin. Bir tane daha vereceğim.
Şunu alayım.
Ve ama o şey biraz böyle kısaydı. Ay şuradan şey yapalım. Efe çok güzel diyor. Ela Efe'yi çağırın, Efe'yi çağırın. Neyse ben de dedim. Kesin dedim. Sonra köpeği gördüler, tamam mı? Koştular falan. Ben de gidiyordum ama şu ayağımı hissetmiyordum sonra.
Tamam.
Birden bisiklete takıldı.
Şu tarafa.
İçeri götürdü. Sandalyeyi yerine koyuyor. Sandalyeyi yerine koy.
E Gökçe farklı ya, Gökçe altı.
Çene güzel. Çene çene.
Ne?
Şöyle. Şöyle. Niye bunlardan bir sürü koyuyorum? Çünkü eve misafirler de gelebilir diye.
Hadi baba.
Ben havuzunu yapıyorum. Evet.
Yap. Ben kitaplıklarını koyuyorum. Evet arkadaşlar, Gökçük de yapıyor.
Ben küçük bir ev yaptım.
Yap. Dur göstereceğim de şimdi değil. Yap.
Ben küçük yaptım biraz.
Şöyle şömine de koyalım.
Şöyle. Ben buradan geliyorum.
Şömine. Şuraya.
İş, yer çok.
Siyah. Betona gerek vardı da. Ya da kırmızı alayım. Tuğlayla yapayım hatta. Daha iyi. Bu videoyu yayınladık, yayınladıktan biraz sonra TikTok'tayım.
Suyu salıyorum.
Bulamıyorum ki. Siz görüyorsanız bana söyleyin. Ha burada. Abi ne körüm ya. Nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel oluyor. Bu videoya like atan, abone olan, bildirimleri açan, her her videoya like atan, yorum yapana bu evin aynısını yapacağım. Sonra şunu alıyoruz. Merdiven. Siz merdiven demeyin, koltuk aslında. Buraya banyo yapacağım. Ha, şömine burada. Yatak. Ben yatak alacaktım, evet.
Mavi aşığı. Bu ne?
Ben onunla uğraşıyorum.
Abi yataklar efsane olmuş. İçeriden sesler geliyor.
Benim bitti.
Evet, şu anda evi yapıyorum. Bu ne? Kürsü.
Ben benim var, bir de yatak odam var. Bu kadar.
Ben her şeyi bir yere yapıyorum yani. Böyle uzun bir büyük bir alan yaptım. Daha ne alabiliyorum?
Ben havuz buraya.
Crafting table alayım bir de. Bir şey yapmam ki zaten table'dan.
Ben yaparım.
Koyayım oraya.
Ben bir şey yapıyorum.
Şuraya da şunu koyayım. Bunu. Nota bloğu mu? Oğlum ben müzik bloğu alıyorum ya. Müzik kutusu. Yatarken dinlerim. Ya da banyo yaparken. Ben çok güzel oluyor. Hayran kaldım kendi evime. Siz beğendiyseniz lütfen like atın diyorum. Bir şey ve bir şeye bakıyorum. Yok. Burada mod varsa. Yok. Hatırladım, mod yoktu bunda. Daha ne sonra. Ha, su alacaktım. Unuttum da. Ya efsane oldu ya. İnanamıyorum gerçekten. Kendimin böyle bir ev yaptığına.
Şunu tuvalet yapayım. Şurada el yıkama yeri. Şuradaki kazanı kırayım. Şalter alıyorum şimdi. Şuraya yazayım. Şal yazınca çıkıyor. Açık, açık, kapalı, açık, kapalı, açık, kapalı. İçine su koyalım. Tamam. Su da koyduk içine. Bence çok güzel oldu. Buraya da şalter koyayım. Ya bir blok daha geniş yapsaydık keşke. Hı. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi halı, halı koyalım. Video çok uzadı ya. Halıyı da koyup videoyu bitiriyorum. Maalesef şey oynayamadık ya Roblox'u. Neyse onu başka bir videoda oynarız. Evet arkadaşlar nasıl oldu bence? Nasıl oldu? Bence efsane.
Heh, oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün bu kadar yaptık. Kitaplık da koyayım hatta. Bugün videomuz bu kadardı. Çok yoruldum. Birazdan Mehmet Tanu'ya gelin. TikTok videolar çekeceğiz orada. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hatta şuraya şey de koyayım. Bay bay.